Selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Yüreğinizdeki güzelliklerin ve umudun hiç tükenmemesi dileğiyle sevgiler. Yüreğinizdeki umudun ve güzelliklerin hiç tükenmemesi dileğiyle hayırlı mutlu akşamlar. Hayırlı, nurlu, mutlu, gül kokulu akşamlar. Dosttan dosta bir selam, bir dua, bir de sevgi gider. Hayırlı akşamlar. Hayat çok kısa, ne kırmaya değer ne de kırılmaya. Yine akşam oldu, hayırlı mutlu akşamlar. Gönlü güzel olan insanların gönlünde olmak güzeldir. Mutlu, huzurlu, hayırlı akşamlar. İçten gelerek gülebildiğiniz, varlığıyla mutlu olduğunuz, bazen arkadaş, bazen dost, bazen sırdaş adını koyduğunuz her şeye yakışan bir yüreğe sahipseniz çok şanslısınız. Sevgi dolu yüreklere hayırlı akşamlar. Ya Rab, kaderimde muhtaç olmak varsa o muhtaçlığım sana olsun. Beni senden başkasına muhtaç etme. Sevgi ve huzurun eksik olmadığı en güzel akşamlar sizlerin olsun. Hayırlı, nurlu, mutlu akşamlar. Sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir akşam dilerim. Hayırlı akşamlar.